Çocuklarda olumlu davranış geliştirmek. İsteyin ama emretmeyin ya da talep etmeyin. Çocukların yaşamı emirlerle doludur. Düğmelerini ilikle, dişlerini fırçala, yemeğe gel vesaire. Ebeveynler çocuklarına sürekli olarak aynı şeyi söylemekten nasıl sıkılırlarsa, çocuklar da aynı şeyleri duymaktan sıkılırlar. Tekrarlanan emirler iletişimi zayıflattığı gibi etkisini de yitirir. Talep etmenin ve sürekli bir isteği yinelemenin alternatifi sormak ya da rica etmektir. Örneğin, git ve dişlerini fırçala demek yerine gidip dişlerini fırçalar mısın demelidir. Aynı şekilde karşınızdakinin yetenek ve yeterliliğini sınıyor izlenimi veren sorular da itici gelebilir. Oyuncaklarını toplamayı becerebilir misin? Oyuncaklarını toplar mısın cümlesinden farklı olarak bunu yapabilecek yeteneğin var mı çağrışımını yapar. Çocuktan bir şey yapmasını istediğinizde asla dolambaçlı yollara sapmayın. Yapabilir misin, becerebilir misin bir istek değildir. İçeriğinde birçok karmaşık ve dolaylı mesajı barındırır. Bunu çoktan yapmalıydın, bunu yapmanı daha önce de söylemiştim. Sana söylediğim şeyleri yapmıyorsun, beni üzüyorsun gibi. Yapabilir misin diye bir soru sorduğumuzda çocuğun sol beyninde tam olarak ne demek istediğinizi anlamaya yönelik bir faaliyet gelişir. Oysa yapar mısın dediğimizde sağ beyninde bir faaliyet olacak ve güdüleme merkezi harekete geçecektir. Uzman Klinik Psikolog Pedagog Gülten Demirdöven. My Life Danışmanlık sıfır beş.